Yaşanmıştı ve e, ilk depremde dün e, Bingöl'de beş virgül yedi büyüklüğündeki deprem e, on yedi yirmi dörtte meydana geldi ve merkez üssü Karlıova ilçesiydi.
Arkadaşlar bugün sizlerle bir video çekeceğiz, detay videosu. Şimdi Shell'in arkasını çevirdiğimizde saçı böyle çiçek gibi gördüğünüz gibi.
E, sadece Karlıova ilçesi değil aslında, Yedisu ilçesine bağlı köyler de bu depremden e, oldukça etkilendi ve depremin ardından şimdiye kadar da iki dört yüz üzerinde üzeri yüz seksen sarsıntı meydana geldi.
Sonra Barbar Kral'a geliyoruz. Ve burada Barbar Kral Bull'un kılıcının ucunda S C yazıyor. Bu Supercell'in kısaltması.
Tabii depremin hemen ardından bölgede arama kurtarma çalışmaları başlatıldı. E, bu arama kurtarma çalışmaları da kısa sürede tamamlandı.
Şimdi bu Jessie'nin köpeği var ya, Jessie'nin köpekli çantası var ya.
Daha sonra da şimdi de tarama
Şimdi o Jessie'nin köpeği şeklinde Pam'in çantasında bir anahtarlık var.
Hasar tespit çalışmalarında özellikle de e, Yedisu ve Karlıova'lardaki e, köylerde kerpiç evler ve e, ağırlar yıkılmış durumda.
Pam var mı burada? Yok. Geçelim şuraya. Bakın.
Çoğu evde de hasarlar meydana gelmiş durumda.
Aynısı. Jessie'nin çantasıyla aynı. Bir de hani Pam'in kolyesinde bir ayarlar işareti var ya. Onun aynısı Nani'nin bilekliğinde de var.
Başlattı ardından ve kendilerine yirmi dört saat ardından buradaki çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor.
Bunların arasında bir bağ, bağ olabilir mi arkadaşlar? Onu düşünmeye çalıştım.
Özellikle de ilk olarak depremzedelerin konaklama ihtiyaçları karşılandı. Çünkü e, burada yaz ayı olmasına rağmen özellikle akşamları oldukça ve gündüzleri de yine serin bir hava hakim burada.
Bir de arkadaşlar Crow'un arkasını çevirdiğimizde böyle bir kedi var. Kedinin gözünde de banda, e, bandaj var. Bu bandaj korsan güncellemesinin zaten geleceğini gösteriyor.
Kameraman arkadaşım Faruk Yağız da ekranlarınıza getiriyor. Biz şu anda Yedisu ilçesinin Elmalı köyündeyiz.
Arkadaşlar şimdi Sandy'yi denemeye basıyoruz.
Depremden en noktalardan birisiydi burası ve şu anda için buraya geldiler ve burada dün tabii deprem esnasında da depremin olduğu vakitte de bölgede yağış etkiliydi, yağmurlu bir hava etkiliydi ve bundan dolayı da kendileriyle de röportaj yapmak dedik.
Hemen ultisini doldurup geliyorum ben. Evet arkadaşlar şimdi ultisini doldurduk. Böyle ultiyi attık. Kontrolleri düzenleye bastık. Sandy'nin ultisi gidene kadar bekliyoruz. Sonra kaydete basıyoruz ve Sandy görünmez oldu gördüğünüz gibi. Ya bir sus!
Yağmurdan dolayı da evde olduklarını söyledi ve burada depreme yakalandılar.
Bir video çektirmediniz.
Mucizevi bir kurtuluşla da buradan kurtuldular.
Ve sekiz bitin silahında da P iki yani player iki.
Depremden en çok Derekent Yedipınar ve Yedisu Kaynarpınar köylerinde yoğun hasar oluşmuş durumda.
Bu oyuncu iki demek oluyor.
E, arama çalışmaları kısa sürede tamamlandı.
Yani sekiz bit oyuncu iki, oynayanlar da bir oyuncu bir.
Şu anda tarama faaliyetleri devam ediyor. Tabii e, depremin hemen ardından da Derekent zirvesi yine Bingöl'deydi.
Şimdi e, Frank'in arkasına baktığımızda böyle bir çarpı işareti var ve Frank'in e, silahında da bu çarpı işaretleri var ve Brawl Stars'ın simgesi var.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Soylu yine Bingöl'e geldi ve buradaki e, hasar tespit çalışmalarını e, yakından incelediler ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay buradaki hasar tespit çalışmalarının üç gün içerisinde sona ereceğini söyledi.
Sizce bunlar ne anlama geliyor? Bazı karakterlerin arkasında hep bunlar var. Cinde var mı? Yok. Şimdi de başka bir detayımıza gelelim. Şimdi oyuna Gale diye bir karakter geldi arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi. Bu Gale'in mister P'nin kaşlarına benzeyen bir simge var. Şimdi mister P'nin kaşlarına dikkatli bakın. Gördünüz mü? Ve yine mister P ile G- mister P ve Gale ile ilgili bir şey.
Gece yarısı başladı hava üzerindeki hareketlilik.
mister P'nin yanaklarında gördüğünüz gibi pembe pembe böyle hmm, şeyler var.
Bandırma'dan Mersin'e, Konya'dan Diyarbakır'a kadar Türkiye çapındaki pistlerden tek tek havalandı F on altılar.
İşte on, onların aynısı Gale'ın şapkasında da var.
Rotaları Irak'ın kuzeyine açtı.
Bakın.
Harekatın uzun süreceği için farklı uçaklar da onları Irak semalarında yalnız bırakmadı.
Şimdi Gale şapkasını giysin. Gale'ın şapkasının yanaklarında da var. Bence Supercell bunlara bir şeyler yapmış.
Akar Milli Şampiyonlara emrini İHA görüntüleri eşliğinde verdi.
Şimdi
Hedeflerin başarıyla vurulduğu anlarda yaşanan heyecan kameralara böyle yansıdı.
de hmm.
Kuzeyinde gece büyük bombardıman sırasında o anlar bölgedeki televizyon kameralarıyla kayda alındı.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Bee'nin fermuarı bir bal peteğine benziyor. Ama Uğur böceğini, Uğur böceği Bee'ye geldiğimizde Bee'nin fermuarı aynı Uğur böceğinin kanadına benziyor.
Bakan Akar harekatı tamamlayıp güvenle üslerine dönen pilotları aradı, hepsini tek tek kutladı.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala ol- abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, bay bay.